Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu hafta size e, bu mağaraya geldim. Burada öyle bir şey var ki bu mağarada yani. iki bin yirmi bir yılında girmiştik bu mağaraya. Bundan yaklaşık bir iki ay önce bir takipçim tarafından e, uyarıldım. Bu mağarada mağaranın videosunu izlemiş YouTube'dan. Ee, bana bir mesaj attı. Mesajda e, on dokuzuncu dakikada yanılmıyorsam galiba e, mağaranın e, videonun on dokuzuncu dakikasında mağaranın hemen hemen sonlarına doğru olması lazım. Bir varlık görünüyor arkadaşlar e, kameraya. Fakat biz onu, o görüntüyü, yani o varlığı normalde görmedik. Yani kamera farkına varmadan kamera çekmiş varlığın görüntüsünü. Şimdi aranızda evet o olmayabilir diyebilirsiniz. Kaya diyenler var. Yarasa diyenler oldu. Fakat fazla içeri girmek de istemiyorum. Çünkü öyle bir varlığın varlık gerçekse, eğer öyle bir varlık şu mağaranın içinde yaşıyorsa arkadaşlar, e, normalde benim buraya bile gelmemem lazım. Ama bir daha deseler yani şu mağaraya girer misin diye, e, gerçekten girmem. Çünkü e, bana göre mağaraya ben girdiğim için e, ve bir birkaç arkadaş girdiğimiz için mağarayı biliyoruz arkadaşlar, içinde nasıl bir şeyler olduğunu. Yani bu mağaraya deseler girer misin şu anda bir daha, girmem yani. Hatta birçok mağaraya bile girmeme kararı aldım bu saatten sonra. Çünkü o e, varlık bana göre gerçek arkadaşlar. O dakikayı izledim ben videoda. Bayağı bir dikkat ettim. Orasını hatırladım az çok böyle.
Böyle akmış su buraya doğru. Yani su buradan o kuyuya akıyor. Kuyu da büyük ihtimalle daha derinlere doğru gidiyor işte. Bütün balçığı toplamış orası. Yani burada en son isteyeceğim şey bir deprem sarsıntısı arkadaşlar. Bak yukarıdan bir şey var ha ama arkaya bak şu delik aynen buraya bağlı.
Oraya bağlı.
Buraya aşağı bağlı.
Ama böyle gidiyor bence orası.
Evet. Burada son buluyor ya. Gitmiyor artık. Ee, şimdi mağara tavanı orada hemen hemen yaklaşık on metre yükseklikte. O görüntüde normalde tavanda görünüyor varlık. Yani yatay gibi görünüyor ama değil, yatay değil. Ben o anda arkadaşlarla bir konu konuşuyorum. Konuşurken kamerayı anlık olarak çeviriyorum ve anlık olarak çıkıyor. Ee, gözlerini kapatmış bir varlık hareketsiz duruyor. Amaç zaten görünmemek. Varlık da görünmemeye çalışıyor zaten. Ee, bu bana göre, benim görüşüme göre arkadaşlar, yani gerçekten bir insanımsı bir varlık gibi duruyor. Ee, iri gözlü. Ee, daha çok halk arasında, e, halk arasında demeyeyim de yani e, dünya genelinde genel yılanımsı varlıklar var. Belki duymuşsunuzdur mutlaka. Reptilyan denen varlıklar. İşte gözleri iri, e, pullu insanımsı varlıklar bunlar arkadaşlar. Tabii böyle karanlık yerlerde, mağaralarda böyle şeyler olur mu olur. Bilemiyoruz. Olma ihtimali de çok yani. E, doğal olarak ben böyle bir varlığın içeride durduğunu ya da içeri girip burada barındığını düşünüyorum. Normalde yani buraya bile tek gelmemem lazımdı. İnananlar olur, inanmayanlar olur arkadaşlar. Ee, inanmamakta inanmayabilirsiniz. Ama bana soracak olursanız o görüntü dediğim gibi mağaranın on metre yani tavanında baş aşağı asılı bir şekilde duruyor. Dikkatli incelerseniz, bakarsanız anlarsınız. Mağaranın on metre yüksekliğinde, yüksek tavanı zaten. Tavanın üstünde ayrı bir bölme var. O bölmenin içinde duruyor arkadaşlar ve baş aşağı asılı bir şekilde duruyor bu varlık. Benim kanaatimce yani görünen şey, e, videoda göründüğüne göre baş aşağı asılı duruyor. E, ve büyüklüğü bir insan büyüklüğünde arkadaşlar. Size ufak gelmesin. Orayı iyi bildiğim için söylüyorum. Mağaranın tavanında on metre yükseklikte baş aşağı asılı duruyor arkadaşlar. Gözleri iri bir varlık. Ee, ve göz kapakları kapalıdı. Yani bizi fark etti. Bence hareketsiz durdu. Gö-, fark etmeyelim diye. Zaten biz onu fark etmedik. Dediğim gibi iki bin yirmi bir yılında bu mağaraya girdik. Çekimleri yaptık. Videoyu ben iki bin yirmi bir yılında yayınladım. Ee, iki bin yirmi dört yılında yani bu, bu yıl içinde bir iki ay önce bir takipçim tarafından, hiç tanımadığım bir takipçi tarafından bana mesaj atıldı, e, Instagram'dan. Oradan bana o dakika, o dakikayı inceler misiniz diye mesaj atmış.
E, ben de izleyince şok oldum. Şaşırdım yani. Hatta bunu birçok haber kanalına, yani televizyon kanallarına verdim bu görüntüleri. E, hiç kimse ilgilenmedi. Yani, ya önemsenmemesi de doğal çünkü varlık hareket etmiyor. Hareketsiz bir şekilde duruyor. Ama kesinlikle kesinlikle canlı bir varlık arkadaşlar. Öyle taş falan aklınıza gelmesin. Çünkü e, mağaranın içindeki kaya yapısından farklı bir rengi var. Bu olay bana bir videoyu hatırlattı arkadaşlar. E, YouTube'da e, yanılmıyorsam Nevşehir tarafında bir e, olay oluyor. Bir çoban ve bir de e, eşi var. YouTube'a ejderha gören köylü yazarsanız böyle bir o video çıkacak karşınıza. E, gördüğünüz gibi ben de e, videonun kenarına koyuyorum görüntülerini. Bu adam ve kadın bir şeyler gördüklerine eminim arkadaşlar. Bu insanlar gerçekten bir şeyler gördüler ve o gördükleri varlık gerçekten de dediğim gibi reptilyan türü bir varlık olduğunu inanıyorum. Çünkü yalan bir video değil. Yaklaşık bundan yedi yıl önce olan bir, yedi sekiz yıl önce olan bir olay. Bunlar akşama doğru koyunlarını, yani tekrardan koyunlarını, artık küçükbaş hayvan mı artık büyükbaş onu bilmiyorum. Koyunlarının olması lazım. Ahıra geri gönderirlerken kendi bölgelerinde bulunan bir mağaranın ağzında reptilyan türü bir varlığın hareket ettiğini, orada durduğunu görüyorlar. İnsanımsı, insan gibi bir varlık. Tabii bu adamla kadın görür görmez şok oluyorlar. Gerçekten korkuyorlar. Hayatlarında ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. O esnada korkuyla yola çıkıyorlar. Ana asfalta çıkıyorlar. Oradan bir araba durduruyorlar. Arabadan inen şahıs, vatandaş bunlara ne olduğunu söylüyor. Bunlar da korkuyla, aceleyle anlatıyorlar. Durumu, gördükleri varlığı anlatıyorlar. Varlık, varlığın tabii tarifini yapıyorlar. Tabii adamın e, bölgeye özel şivesiyle, hareketleriyle tabii dalga geçiliyor. O ayrı bir mevzu. Ama bu varlık, varlığı gerçekten görüyorlar o insanlar. E, ben onlara sonuna kadar inanıyorum. Ve bir türlü oraya, o dedikleri yere gidecektim. Mağaraya gidecektim. Benim planım mağaranın içine kameralar montaj yapmaktı. Gizli kameralar koymaktı. Bir türlü yapamadım. Ama e, ileride bir fırsatım olursa e, böyle bir şey yapacağım. Bu mağaraya da fotokapan yerleştirdim arkadaşlar. Bu mağaranın ağzına, giriş tarafına, tam şu içeri, iç bölüme yerleştirdim fotokapanı. Ama işte fotokapandan herhangi bir görüntü alamadım. Bir de e, tabii bizim kanalın konseptiyle alakası olmayan bir konu tabii bunlar. E, tabii ki ama herkesin de böyle merak ettiği bir konu arkadaşlar. Hazır konu yaratıklar ve e, varlıklardan açılmışken inancınıza göre bilmiyorum. Birçok dünyanın birçok yerinde farklı inançların inandığı bazı olaylar var. Kıyamete yakın, dünyanın sonuna yakın bir varlıkların çıkıp dünyayı ele geçireceği dinde anlatılır arkadaşlar. Özellikle zaten bizim dinimizde Kur'an-ı Kerim'de ayeti var yani arkadaşlar bunun. Yecüc Mecüc'ten bahsedilir. Ee, bu varlıklar tabi birçok yerde Gog Magog derler. Bu varlıklar arkadaşlar kıyamete yakın dağlardan ince söyleniyor. Dağlardan sürüyle ince söyleniyor. Ve akın akın önlerine geçen her şeyi yediklerini, suları kuruttuklarını, gölleri kuruttuklarını söyleniyor. Gördüğümüz yani görüntüye yakalanan varlık hakkında yorumlarda ne olduğuna dair sizler de fikir verebilirsiniz. Ama pek dediğim gibi pek televizyon kanallarında ilgi görmedi. Kimse bu gönderdiğim videoyu yayınlamadılar. Yani demek istediğim belki de canlı bir şekilde yayınlasak bile artık yapay zeka dönemlerindeyiz. Montajları çok iyi yapıyorlar. Yapay zekala e, çeşitli montajlar çok rahat yapıyorlar ve artık öyle bir bilgi kirliliği oldu ki neyin gerçek, neyin sahte olduğunu kimse bilmiyor artık yani. Yani gerçek bir görüntü koysanız da sahte görünüyor. Sahte bir görüntü koysanız da sahte ya da gerçek olarak inanılıyor. Böyle bir zamandayız. Şuradaki olay e, kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar ben inanıyorum. Bugünkü videoda bu kadar arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.